Merhaba arkadaşlar, herkese sevgiler, selamlar. 24 Kasım Cuma günü BİM'e gelecek olan oyuncakları hep beraber inceleyelim. Taşıyıcı tırlar farklı çeşitlerde 199 TL. Öğretmen bebek 249 TL. Mini blok seti farklı çeşitlerde 49,50. Polis araçları mini blok seti yine 59 TL. Oyun hamuru seti 39 TL. Oyuncak arabalar geliyor arkadaşlar farklı renklerde 19,50. Römorklu ve kepçeli traktör 99 TL. Oyuncak bestop geliyor arkadaşlar 24,50. Oyuncak polis seti 49,50. Kinetix kum seti harfler var içinde 89 TL. Lisanslı abaküslü yazı tahtası 47,50. Lisanslı yapboz 29,50. El kuklası 29,50. Kurbağa denge oyunu geliyor arkadaşlar 99 TL. Oyuncak evcil hayvan bakım seti 149 TL. Satranç ve dama ikili oyun seti 49,50. Hikaye kitabı çeşitleri 19,50 ve akademik başarı serisi kitaplar 17,50.